Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mitsubishi Lancer yapımı bir tane araba yaptım. Araba yapılırken çok kolay oldu. Zaten ölçülerini alınca direkt hemen böyle kesip hemen yapıştırabiliyorsunuz. İlk olarak camlardan bahsedeyim. Camlar normal öğretmen dosyalarından. Sonra karton. Arkadaşlar karton iki tane. Bir tanesi böyle kalın, bir tanesi ince. Erikli reklam vermeyeyim de erikli kutusundan olabilir. Şurada bir tane penceremiz var. Şöyle göstereyim. Bunu şöyle açılabilir kapatılabilir yaptım şöyle. İstediğimde böyle duracak. İstediğimde ise yine bunu öyle yapacağız. Şöyle kalabilecek. Yine arkada yine öğretmenlerin dosya şeysi var. Arkasında fazla detay vermeyeyim dedim. Normal tamponun şeyi. Burada ışıklarımız var. Sonra buraya böyle yapıştırdım. Gayet kolay oldu. Tekerlerin boyu 2 santimetre. Şöyle buradan direkt yere fazla mesafe de şey yapmıyor. Bir şu kadar mesafe falan var. Önüne geçeyim. Önünde yine şöyle bir tane parça kestim. Burada alt ışıklarımız var şöyle. Burada da yan farlarımız var. Şurada detay vermek için şöyle şey yaptım. Siyaha boyadım bunlar. Aslında bu beyazdı. Ben de bunu nasıl, kırmızı boya vardı elimde. Ben de boyayayım dedim. Arkadaşlar camlar olmadan çok kötü gözüküyordu. O yüzden cam yaptım. Siz de evde cam gibi maddelerden de yapabilirsiniz. Şöyle hemen şeyinden göstereyim. Zaten yapılışı kolay. Çiziminde kendim çizdim. Siz de yani Google'dan Mitsubishi Lancer Dimension yazarsanız ya da Table diye yazılıyor. Öbürküsü Dimension birleşik arkadaşlar. Ve böyle güzel bir araç oldu benim için. Bu bayağı bir beni uğraştırmadı aslında. Hemen yapıştırdım. Hemen bitti zaten. Bunun böyle şeylerini yapmadım. Böyle aslında buralarda altta şurada altta çıkıntı vardı. Şuralarda ışıklar mışıklar vardı. Şu üstte şöyle giden bir tane ışıklar vardı. Onları yapmadım. Şurada mesela böyle rüzgarlık gibi bir şey vardı. Onları yapmadım, süslemedim. Ben de hemen yaptım ve sizlere sunayım dedim. Bayağı bir güzel oldu. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça